Merhabalar sevgili Hayatın Sesi izleyenleri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Programımızda bu hafta geçen haftanın devamı yer alacak. Kemalpaşa, İzmir Kemalpaşa Beşpınar köylülerinin taşocağına karşı verdiği mücadelenin ikinci bölümü bu hafta Çepeçevre Yaşam'da yer alacak. Spil Milli Parkı'na kuş uçuşu beş yüz metre uzaklıkta bir yerde yapılmak istenen bu taşocağına karşı köylülerin, İzmir'den meslek örgütü temsilcilerinin ve yaşam savunucularının tepkilerini bu haftada ikinci bölüm olarak vermeye devam edeceğiz.
Eskiden devlet ormanları vatandaşa karşı korurdu. Şimdi vatandaşlar ormanlarını devlete karşı korumaya başladı. Bu iş aslında plansız. Burada devletin sorumluluğunu unutmamak lazım. Devletin burada herkese çevresel etki değerlendirme raporu istemiyorum deme hakkı yoktur. Devletin buraya gelip burada taş ocağı kurulur mu kurulmaz mı diye bakması, bu ruhsatı verecek, vermeden önce buna karar vermesi gerekir. Ama bunu yapmıyor. Her önüne gelen ruhsatı veriyor. Her önüne gelen aldığı ruhsatla da paralarla, rüşvetlerle, kendi siyasi çıkarları ve siyasi çevresiyle gidip işletmesini kurmaya çalışıyor. Sizler burada bu çalışmanın farkında olmasaydınız çoktan burada iş makineleri çalışmaya başlamıştı. Burada şantiye alanı kurulmaya başlamıştı ve buradaki ağaçlar bir gecede sizin tahmin edemeyeceğiniz kadar sürede de yıkılmış, kesilmiş, koparılmış olacaktı.
Bu nedenle <laughs> bu nedenle arkadaşlarımız devletin, belediyelerin, resmi kurumların sizin yaşam alanlarınızı, ormanlarınızı, tarım alanlarınızı koruyacağını sanıyorsanız aldanıyorsunuz. Bu örnekte olduğu gibi. Siz bunu fark etmeseydiniz, dava açmasaydınız bir ay içerisinde burada ne orman kalır, ne kiraz ağacı kalır, ne bal e, kovanları kalır, hiçbir şey kalmaz. Bunun birçok örneği var. Çevremizde, Ege bölgesinde birçok örneği var. Gelip size anlatacaklardı. Bizim taş ocağına ihtiyacımız var. Yol yapılıyor, bina yapılıyor, taşlara ihtiyacımız var, çakıla ihtiyacımız var. İhtiyaç olabilir ama bu ihtiyacı gidermek için bir köyün, köylülerin yaşam alanları, tarım alanlarının yok edilmesi mi gerekiyor? Buna önce devletin cevap vermesi gerekiyor.
Devletin sahip çıkması lazım.
Bu nedenle sizlerden beklentimiz, biz Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği olarak arkadaşlarımız burada sözlerini ifade etti. Orman Mühendisleri, Ziraat Mühendisleri, Çevre Mühendisleri Odası bu konularda yapılan bütün bu yatırımları gelip doğaya verdiği, yaşam alanlarına verdiği zararları tespit edebilir. Sizlere rapor hazırlayabilir. Bunun çok örneği var. Akalan Köyü'ndeki taş ocağı bizim hazırladığımız rapor sayesinde durduruldu. Burası için de çalışma yapacağız. Ama bizim çalışma yapmamız dışarıdan buraya gelen bisikletçilerin, piknikçilerin buraya sahip çıkması yetmez. Buraya sizin sahip çıkmanız gerekiyor. Çünkü burası sizin. Siz sahip çıkarsanız ancak burada bu taş ocağı, bu doğa yok yapılmaz ve bu doğa korunur. O yüzden burada en büyük görev size düşüyor. Biz her zaman sizin yanınızdayız ama siz belki gere- gerekecek ki ki birçok köyde bunu gördük. Burada nöbet tutacaksınız. Gece gündüz. Buradan bir iş makinesinin geçmesi belki izin vermeyeceksiniz. Gerçekten bu mücadele böyle oluyor. Eğer bırakırsanız bir gecede bütün bu doğayı yok ederler. Sabah da geldiğinizde gördüklerinize inanamazsınız. Hepinize desteklerinizden ve buraya gelen arkadaşlardan dolayı teşekkür ediyorum ama sizin bu dirayetli duruşunuz gerçekten çok önemli. Bunu koruyun, bunu devam ettirin. Teşekkürler.
Şimdi buraya taş ocağı kurulursa aşağıda otobanı devlet şurada otobanı yapıyor. Toprak Sütçüler Köyü bitmiş vaziyette şu anda. Anca jandarmayı ararsanız geliyor jandarma, diyor ki Hakan Bey diyor, şey geliyor jandarma ekip geliyordu, su ekibini çıkar diyor, suluyor. Ondan sonra bütün zeytin kiraz bahçeleri bitti. Ola ki buraya taş ocağı kurulacak. Bunun hesabını yapın. Müteahhit bir kere aldı mı devlet çekiliyor. Belediyeyi arıyoruz, kimseden fayda alamıyoruz. Jandarmayı arıyoruz, kimseden gelmiyor. Kaç sefer geldi, mera şu anda toprak yığınına döndü. Mera mera. Köyün merası toprak yığınına döndü. Geliyor ekipler, görüşüyor jandarmayla. Tamam komutanım diyor. Beş gün sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra çekeceğiz. Hiçbir şey yok. Ne devlet müteahhite şey geç, söz geçirebiliyor, ne halk. O zaman seyredin yani ortalığı. O zaman seyredin. Diyeceklerim bu kadar.
Bakın şu kovanlar dahil yola kadar görmüşsünüzdür gelirken. beş yüz kovan arı var. Beşpınar'dan Sütçülere kadar iki bin beş yüz kovan arı var. Biz Eroğlu'ndan bal ormanı istiyoruz. Ama Eroğlu ne yapıyor? Hiç bize destek çıkmıyor. Kim yetiştirecek bu çam ormanını bir daha? Koskoca dağlar bomboş duruyor. Niye oraları kazmıyorlar? Yazık günah değil mi? Bizim geçimimiz bu kovanların sırtından. Yazıklar olsun ya. Yani ben AK Partiliyim ama eğer hakikaten parti izin veriyorsa yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben bu arada kurucu üyelerindenim AK Parti'nin. Ama böyle giderse AK Parti'ye bir tane oy çıkmayabilir buradan.
Ovaları zaten sanayi adı altında. Ondan sonra e, otoban, tren yolları olarak bitirdiler. Şimdi dağlara sardılar. Bizim köyümüzde Türkiye'nin birçok ilinden, hatta yurt dışından bile kalan vatandaşlarımız var. Biz de burada doğduk, burada öleceğiz. Bizim başka gidecek yerimiz yok. Biz memleketimize, biz vatanımıza sahip çıkacağız.
Arılar bizim geçen sene, evveli sene de Kızılüzüm'e, Torbalı'ya, Nazarköy'e götürdük bu arıları. Şimdi maalesef bizim burada Basra olduğu için Bas, Basra olduğu için buraya getirdik geldik. Şimdi de bu taş ocağı tehlikesi çıktı. Onun için biz buradan arıları götürsek daha dağlara götürmemiz gerekiyor. Onun için elin dağlarına muhtaç olduk biz burada. Şimdi kendi dağımız bizim arılarımıza yetiyor. Burada var elli tane. iki yüz tane yukarıda var. iki yüz tane de aşağıda var. altmış tane şu bizim bir altımızda var. Onun için bu arılar buradan, yani bu taş ocağı olsa bu arıları biz nereye götüreceğiz? Gene milletin dağına muhtaç edecekler bizi. Onun için bu taş ocağı buraya yakışmaz. Olmaz da yani.
Siz hangi köydensiniz?
Sütçülerden.
Sütçüler'de. İsim neydi abi?
Mehmet Ali Ekmen.
Mehmet?
Ali Ekmen.
Mehmet Ali Ekmen.
E onun için biz burada bu taş ocağını asla ve asla istemiyoruz. Bu Cumhurbaşkanı da değil, Başbakanı da değil, Kemalpaşa Belediye Başkanı. Basra'mızı burada yok etmek kimsenin hakkı yok. Onun için biz elin köylerini gezeceğimize kendi dağımızı gezeriz daha güzel. Şimdi her taraf bembeyaz bak. Keşke orada gösterseydim şu basraları çamlarda. Onları çekseydiniz.
Şeyimizin de var, muhtarımızın da var, bunun babasının da var. Alt tarafta on beş yirmi kovan onu görmediniz galiba.
Evet.
Onu da çekseydiniz. Şimdi evet. Bu yirmi kovan arıyı nereye götüreceksin? Götürsen Kemalpaşa Dağı'na bir sürü masraf. Bir araba buradan Emet'e götürmek sekiz yüz bin lira. Buradan dağa götürmek üç dört yüz bin lira.
Doğa kirlenecek.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Elinize, emeklerinize sağlık. Bravo.
Suyu da aldılar, suyu da aldılar.
Suyu mu aldılar?
Evet, suyu almışlar. Ben Beşpınar Köyü sakinlerinden Kamil. Bizim bu yemyeşil köyümüzü yemin ediyorum şu, şu anda içimden ağlamak geliyor. Neden hükümetimiz kulak vermiyor da köyümüzü cehenneme çevirmek istiyorlar? Neden? Şu halkın isyanını duysunlar ya. Halkımızın sayesinde de üç beş ekmek yiyor bu, bu köy. Ama bu taş ocağı açılırsa Beşpınar Köyü kesinlikle aç kalacak ve cehenneme dönecek. Kara cehenneme dönecek.
İçme suyunu da, iç su, içme suyunu da aldı verdi. Köyün içme suyu da gelecek.
İçme suyu aldılar.
Onu da aldılar, onu da aldılar.
İçme suyumuzu aldılar, onu da konuşun.
Kim aldı içme suyunuzu?
Buraya taş ocağını açanlar. Evet, taş ocağını.
Kaynak doğanın güzelliğine bak. Çamların hepsi yarın bembeyaz olacak. Bunlar nasıl göz yumuyorlar?
Örneği zaten.
Şuna bak, ovanın güzelliğine bak, yeşilliğe bak. Akşamüstü olduğu zaman buradan böyle bir eser eser böyle ovaya gider. Bu oksijen ovaya yayılır. O, bu ondan sonra ne olacak? Toz yayılacak böyle ovaya. Buraya taş ocağı olduğu zaman, taş ocağı oldu mu? Böyle ova toz böyle ovaya gider. İnsanlarımız hep hasta olur.
Bu hastalıktan doktora gittiğim zaman inanmıyorlar, dokuz sene akciğer kanseri olduğunu inanmıyorlar. Ama burası şey olduğu zaman zaten tamam ilime terk edeceğiz. Neymiş devlet var? Devlet nerede?
İyi Damla gel bak.
Bak. dokuz seneden beri hastanedeyim. Her ay. Burada olmasaydı elli sefer vefat ederdi.
Biz buraya eşimin rahatsızlığı nedeniyle geldik. Bundan on yedi sene önce. Eşim sürekli kortizon kullanıyordu ve çok zor durumdaydık. Bu köye geldik, eşim sağlığına kavuştu.
Çok küçüğüm de ben yaşa, burada yaşıyorum.
Buraya yerleştik. Yazık bu insanlara. Evleri, bahçeleri. Yarın öbür gün burada da <coughs> yarın öbür gün burada deprem oldu, şey patlatma olduğu zaman orada camlar patlayacak, evler yıkılacak. Bu insanların geçim kaynakları yok olacak. Kiraz bahçeleri ölecek. Yazık, günahtır. Doğayı niye katlediyoruz? Niye doğamıza sahip olmuyoruz? Artık bu işi biz yaptırmayız. Burası, <laughs> burada bu taş ocağı olmaz.
Yaptırmayacağız, imkanı değil.
Yazık, günahtır memleketimize.
Evet.
Bizlere de günah. Teşekkür ederim.
Su, su, sola biraz.
Şöyle bir kozağımıza bakın, bir altın değerinde burası.
Buraya taş ocağı yakışmaz. Hiç yakışmaz. Bu köy, şuradaki ormanlar yok olup gideceğiz. Biz nerede yaşayacağız? Bizim evimiz nereye gidecek?
Çadıra mı gideceğiz de?
Susuz yemeksiz kalacağız biz burada. Her yer yıkılacak.
Söyle Damla, bir de suyumuzu almışlar de ne haklandı?
Evlerimizi çatlıyor Suyumuz zaten kesildi.
Evet.
Daha önceki taş ocağı çalışırken patlatma yaptıklarında biz burada deprem yaşıyorduk.
Burası yok olup giderse
Orası beş kilometre aşağıda.
biz yaşayamayız.
Şimdi burası da patlatma yapıldığı zaman bizim evlerimiz göçecek. Gerek yok demiş, ÇED raporuna bile gerek yok diyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? İnsan bir vatanını, bir insan vatanını bu kadar satabilir mi? Yani nasıl ya, harap edebilir mi? Günah. Şu güzelliğe yazık değil mi ya?
Belli zaten, daha durulanmamış.
Dur şimdi balları bir görsel yapsın.
Değil mi? Yok mu çamlardan bal alıyoruz buradan? Balı sayalım bize taze bu. Bizim bu Bastıra'nın bu sayesinde bu balları sağladık. Yoksa başka dağlara gitsek biz bunu bu kadar imkan var, bu balı bulamayız biz. Nerede, nerede varacaksın ki her zaman Bastıra'yı bulabileceksin. Bazı dağlarda Bastıra oluyor, bazı yerde olmuyor. Onun için biz de burada yer bulamıyoruz için garip tarafı. Bizim buradan Beşpınar muhtarından biz buradan izin aldık. Babasının adı dahil. Vallahi yirmi liraya verim abi. Vallahi on beş Esai bir liraya veremiz, boş ver.
Sen nerelisin?
Eh, bizim muhtar, muhtar bize
Benim
Oğlum çamına bu karışık şimdi. Tam şey, çam da değil, tam şey de değil. Yok.
Oo ne güzel. Bu kiraz bunlar değil mi?
Bunlar kiraz.
Kiraz.
Ben Beşpınar köyünden Fehmi Dönmez. Bak şu gördüğünüz bahçeler komple benim. elli dönüm komple bu bahçeler benim. Şimdi şu aralar gördüğünüz aralar benim. Şimdi bu aralarım, bu bahçem tahrip olursa ne yapmam lazım? Taş ocağına ben de tahrip ederim. iki, iki, dört arkadaş. Başka diyeceğim yok. Ben bahçede bu kiraz bahçesinden sahasında on nüfus bakıyorum. Bu on nüfus tahrip olduktan sonra bahçe, bu araların tahrip olduktan sonra çoluk çocuk nereye gidecek? Ne yapabiliriz? Yaşım yetmiş beş. Bundan sonra yaşasam da olur, yaşamasa da olur.
Ne kadar bu kiraz bahçesinin kaç dön kaç dönüm?
elli dönüm.
elli dönüm.
elli dönüm bak şu bahçe komple bir de yukarıki bahçe o da benim. Yekünü elli dönüm.
Ha, hemen karşısı taş ocağı olacak yer.
Şimdi
Hemen karşısı şeyinizin, bahçenizin.
evet şimdi o da taş ocağı olursa arkadaşım bu kiraz ağaçlar, erik ağaçlar yaşar mı? Durabilir mi? Bu arı uçabilir mi? E ne olacak? On nüfus nereye gitsin? Hazırlık mı yapsın? Uğursuzluk mu yapsın? Onun için bu bahçem tahrip olursa taş ocağı da tahrip ederim.
Şifamızla gel. Ne olur benim kızımı da çek.
Ona göre vatandaş herkes şeyin ayağını denk alsın.
Çok utanıyor, çok sıkılıyor kızım. Bir Avrupalar görsün benim kızımı.
Başka çaremiz yok.
Bak şifamıza bak.
Kaç kovanınız var?
Nasıl kıyacaklar.
Ha?
Kaç tane kovan var?
yirmi beş kubanım var. Şu, bak şu sıra karşıda var, burada var, burada var.
yirmi beş kovan.
Tam yirmi beş kubanım var.
Biz muhtarın babasıydı.
İşte şu, şu benim hanım.
Öyle mi?
Hanım hanım.
Ben muhtarın
Köyün muhtarın
Maşallah maşallah.
babasıyım.
babası bizim.
Bu yirmi sene muhtarlık
Buradan bir sekme.
Teyzeyi biliyorum, muhtarın annesiyim dedi o.
yaptı.
Ha.
Ha ha.
Bak bu kiraz bahçesi bize dedemizden kaldı.
Evet. Ha.
Ha.
Biz topraklarımıza sahip çıkıyoruz, devlet de bize sahip çıksın.
Bu
Genç olarak bu topraklara sahip çıkıyoruz, devlet de bize sahip çıksın.
şu benim gelinim.
Olmaz.
Çıkacak çıkacak inşallah.
İnşallah.
Çıkar çıkar.
Ama biz severek yapıyoruz.
Bir
Hı hı.
Hani burası bize dedemizden kalma bu topraklar.
severek. Bu
Biz genç biri olarak burada yaşıyoruz, bu köyde bu topraklara sahip çıkıyoruz.
ha. Bu olmazsa
Yani devlet de bize sahip çıksın yani. Yani biz buradan fazla bir şey almıyoruz ama bu toprakların değeri var bizim yanımızda.
Evet.
Hanım yetmiş yaşında hala daha çapa yapıyor. Şimdi bu bahçe giderse, bu araların giderse ne yapabiliriz biz?
Hala daha bu ağaçların tepesinde.
Sen yetmiş yaşında diyorum.
Nereye gidebiliriz?
Ben yetmiş beş yetmiş altı yaşındayım.
Ha?
Ben bile çalışıyorum burada.
Evet.
Devlet gençleri köye dönün, köye dönün destek böyle mi destek? Böyle destek olmaz.
Ya şurada genç köylülerimiz yok.
Bizim topraklarımızı bize vererek destek olsunlar.
Hep yaşlılarımız kaldı vallahi. Hep yaşlılar burada. Onlar bile çalışıyor bak yetmiş yaşındayım.
tabii bir, bir
Ben yetmiş altı yaşındayım.
A- aşiret başını toplamaya.
mini.
Bugün üçüncü gelinim.
Taş ocağı istemiyoruz bak. Bizim ekmeğimiz, suyumuz buradan. İstemiyoruz. Ona göre hareket etsinler. Boşuna gelmesinler.
İnsanın kafasını bozmasınlar.
Ha, insanın kafasını bozmasın bak. Ne makine bırakırız ne hiçbir şey bırakmayız.
On makine
Bizim evler saray değil ki en ufak şeyde yıkılır. Köy bak görünüyor buradan.
Evlerimiz
Ta aşağıda kurmuşlardı. Bütün evler çatladı. Bu millet, bu köylü ne yapsın bu vatandaş?
Ne yiyecek, ne içecek?
Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? İşimiz yok, gücümüz yok.
Biz derdimizi söylüyoruz. Eğer sonunda taşsa taşı da yani onu da yapacağız. Yapacak bir şey yok. Terbiyemizi bozacağız yani.
Yani olursa olsun.
Dokuz kişiyiz. Bundan bakıyoruz.
Beş tane darbeci çıktı topunun tankının karşısında mafak oldu.
Hayır. Yani biz dokuz nüfus bakıyoruz bu bahçeye.
Topun tankın karşısında biz de taşların karşısında oluruz. Avukatımız inşallah avukatımız başaracak inşallah şu dağlarımızı mahvettirir.
Suyunuzu da içtik artık, başarmak lazım.
<laughs> Yemeğimize de buyurursun geldikçe. Suyu bile elimizden Allah'a kaldı.
Sağ ol.
Bir dahaki eyleme geldik. Puşulu.
Ne diyorsunuz bu puşulara?
Puşulu, puşu diyor.
Puşu.
Puşu, ürtü, puşu. Sıcaktan koruyor bizi. Ha.
İsim ne abi?
Mustafa.
Mustafa.
Cemal.
Ferit.
Ferit.
Mustafa Cemal Ferit.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Harbi boğaz burası böyle.
Tabii tabii. Şaşırırsın yani.
Evet.
Şu yoldan şu iki tane şey burası.
Evet.
Kiraz bahçeleri zaten onun yanından girdik.
Evet.
Yani yukarıdaki şeyin yanından girip şurada hafif bir açıklık var. Sol yukarıda böyle hafif.
Hmm.
Çam ağaçları biter bitmez böyle küçük bir ağaç topluluğu yapıyor orası.
Evet.
Şurası.
Şu şurada.
Heh.
Hı hı, evet.
Oraya gittik biz orası.
Hmm.
Bu gördüğüm bu şeye kadar geliyor yani.
Oo. Kaç tane ağaç yazıyor?
Daha bilmiyoruz çünkü daha şeyi tamamlamamış.
Hmm.
Ağaç kesim izni konusunda bir izin vermemiş Orman İdaresi henüz.
Hmm.
Yani adam oradaki alandan başlayacak tıraşlamaya. Şu gördüğün ormanın tamamı tıraşlanacak. Şu, şu tarafa doğru devam ediyor. Zaten biraz ileride de o Milli Park sınırları başlıyor yani.
Hmm.
Acayip bir şey.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programında İzmir Kemalpaşa'ya bağlı Beşpınar köylülerinin köyün hemen yakında yapılmak istenen taş ocağına karşı verdikleri mücadeleyi ekranlarımıza taşıdık.
E, taş ocağı kabusunu daha önce yaşamış olan köylüler e, hem tarımsal üretimleri hem arıcılık hem geçim kaynaklarının yok olmaması için bu taş ocağına karşı mücadele kararlar. Bir yandan hukuki süreç başlatırken diğer taraftan da fiili olarak taş ocağına karşı seslerini yükseltiyorlar. Bizler gelişmeleri takip etmeye, Beşpınar köylülerinin seslerini, tepkilerini, mücadelelerini sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.